Aldığım bilgiye göre Tenge Tenge adam öldürmüş. Bak size dediğim ceset, size dediğim torba. Arabaya atlayıp hemen Tenge Tenge'nin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan da hepinize kocaman bir merhabalar. Şu anda hiç bilmediğim bir yerdeyim. Yabancı bir yerdeyim. O yüzden çok böyle bağırarak bir giriş yapmadım arkadaşlar. Arkamda da bu arada terk edilmiş bir ev var. Burada da video çekeceğim. Çok gizemli bir eve benziyor. Her neyse, lafı böyle uzatmayalım. Hemen konuya geçiyorum. Biliyorsunuz Tenge Tenge hapisten kaçmıştı arkadaşlar ve şu anda aldığım bilgiye göre Tenge Tenge adam öldürmüş. Zaten hatırlarsanız komandolar Tenge Tenge'yi yakalarken Tenge Tenge helikopter kamerasında elinde bir cesetle görüntülenmişti ve ormanın içinde bir yere bırakmıştı. Biz bu cesedi unuttuk arkadaşlar. Komandolara söylemeyi unuttuk. Yani komandolar bu cesedi unuttu, almadı. Ve Tenge Tenge şu anda elinde yine öyle bir cesetle ortalıkta dolaşıyormuş arkadaşlar. Ben de dedim ki ben bu Tenge Tenge'yi bulurum birader. Bulurum. Arkadaşlarımdan haber geldi. Tenge Tenge'nin yerini tespit ettik gibi bir şey böyle. O bölgeye gideceğim, drone'u kaldıracağım, etrafı inceleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra Tenge Tenge'yi bulduktan sonra da gidip ona saldıracağım. Gerekirse komandolara, polislere, F B I'ye, C I A'ye, Interpol'e, herkese haber vereceğim. Ama o Tenge Tenge'yi yakalatacağım. Hiç vakit kaybetmeyelim birader. Siz de gözlerinizi dört açın, kulaklarınızı beş açın ve her şeyi inceleyin. Bak benim gözden kaçırdığım bir şey olursa mutlaka ama mutlaka yorumlara yazın. Ve sizden, Yazar ailesinden yirmişer tane yorum ve like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ben direkt o bölgeye gidiyorum. Arabaya atlayıp gidiyorum. Oraya gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Beklemede kalın. Bakalım bu sefer neler olacak. Arkadaşlar şu anda oraya çok yakın, yani Tenge Tenge'nin bulunduğu yere çok yakın bir arkadaşım var. Onun evine geldim ve onun şu anda terasındayım arkadaşlar. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Böyle bir manzara mı var birader? Çok efsane bir manzarası var bu evin. Her neyse, bizim konumuz bu manzara değil. Bizim konumuz Tenge Tenge arkadaşlar. Şimdi drone kaydını başlatıyorum. Drone zaten o tarafa götürdüm arkadaşlar ama drone kaydını başlatmadım. Hemen başlatıyorum. Bakalım Tenge Tenge'yi bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi drone kaydını başlattım. Şöyle dereyi görüyorsunuz birader. Burada zaten bir dere var. Bu derede de daha önce video çekmiştik biliyorsunuz. E, bu, bu buralarda olduğu söyleniyor. Bak şurada yıkık evler var. Bu evlerde de olabilir. Çünkü Tenge Tenge terk edilmiş evleri seviyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ama nerede tam olarak bilmiyorum. Buralarda görmüşler. Hatta daha önce burada biz görmüştük Tenge Tenge'yi ve şu ilerideki güvenlik kulübesindeydi arkadaşlar. Güvenlik kulübesinin içindeydi. Belki de hala güvenlik kulübesindedir. Yani yine bu güvenlik kulübesinin oraya gitmiş olabilir. Şöyle ben güvenlik kulübesine doğru drone'u götüreceğim ve ilk önce güvenlik kulübesine bakacağım arkadaşlar.
Herhangi bir şey görürseniz mutlaka mutlaka yorumlara yazın bak. Yorumlara yazın birader. Ben bazen gözden kaçırıyorum. Şöyle baktığımda tenge tenge falan yok arkadaşlar. Güvenlik kulübesinin orada değil. Biraz daha ileri sürelim. Etrafı iyice bir inceleyelim. Şurada bir araba var. Araba park etmiş arkadaşlar oraya. Şu yola bakalım arkadaşlar. Buradan da ee, daha önce görmüştük. Burada tenge tenge dansı yapıyordu böyle. Tenge te, tenge te, tenge yapıyordu. Belki buradadır. Buraya da bir bakalım. Orada da yok. Abi sağa bakıyoruz yok. Şurada turuncu bir şey var. O da değil galiba. Yok, o da değil. Sağa bakıyoruz yok. Sola bakıyoruz yok. Bu adam nerede? Bulacağız. Sıkıntı yok birader. Bulacağız. Biz bu tenge tengeyi bulacağız arkadaşlar. Abi adam hapisten kaçtı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Adam bak. Yani birlikte izledik arkadaşlar. Güvenlik kamerası kayıtlarını izledik. Polisin, Türk polisinin ee, hapishanesinden kaçtı arkadaşlar. Dedim ben size, Interpol, Interpol, herkes tenge tengeyi arıyor şu anda. Ama bulacağız, biz bulacağız. Merak etmeyin. Abi aa burada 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 oğlum şansa bak lan, sizinle konuşurken rastgele tenge tengeyi buldum lan. Tenge tengeyi buldum. Bak size dediğim ceset, size dediğim torba. Görüyor musun birader? Bak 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 bak. Abi adam sıkıntı. Tenge tenge sıkıntı birader. Adam ya elinde cesetle sen ne ayak ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Bak indirdi, bak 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 tenge tenge dansı yapıyor. Tenge te tenge te tenge tenge te tenge te tenge dansı yapıyor arkadaşlar. İndirdi şu anda cesedi, baksana kanları içinde ceset ya, başka bir şey değil. Baksana ne kadar hızlı tenge tenge dansı yapıyor. Manyağa bak. Delirmiş arkadaşlar. Bak bunu yakalayıp hapse atmadan önce bir tımarhaneye atmak lazım. Deli ya, bildiğin deli abi. Baksana tenge te tenge te tenge yapıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Abicim sen rahatsız mısın? Deli misin? Nesin sen ya? Abi bak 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 bak. Aldı şu anda, cesedi aldı ve yürümeye devam ediyor. Elinde de kanlı bir şey var. Balta var muhtemelen. Yürümeye devam ediyor. Oğlum şurada da araba var lan. Lan ara arabanın içinde inşallah kimse yoktur arkadaşlar. Çünkü arabaya doğru gidiyor. Arabanın içinde biri varsa sıkıntı. Her neyse ben bu adamı inceleyeceğim ve polise haber vereceğim birader. Polise haber vereceğim ya. Gelip bunu burada yakalayacaklar. Yakalayacaklar. Abi dereye kadar geldi. Bu arada arabanın içi boşmuş arkadaşlar. Dereye doğru geldi, arabanın yanından transit geçti. Şu anda ne yapacağını çok merak ediyorum. Muhtemelen cesedi dereye atacak birader. Muhtemelen cesedi dereye atacak. Bakalım izleyelim, göreceğiz birazdan. Ne yapacağını göreceğiz. Zaten bize fark etmedi arkadaşlar. Drone'u fark etmedi şu anda. Ne yapıyor? Durdu. Aa elindeki baltayı indirdi. Aa tenge tenge dansı yapıyor. Tenge te tenge te tenge tenge te tenge te tenge. Abi. Abicim sen ne ayaksın birader ya? Ne ayaksın? Bizimle ne işin var ya? Bizim mahallemizde ne işin var ya? Hadi bizim mahalle geç. Türkiye'de ne işin var birader? Sen Afrika'daydın. Türkiye'ye niye geldin ya? Bak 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 tenge tenge dansı yapmaya devam ediyor abi. Bu ra- rahatsız ya, deli. Bak ben size söylüyorum, tenge tenge deli.
Abi aa, bizi fark etti. Yürü lan falan yapıyor lan. Hayırdır lan sen yürü lan. Lavuğa bak. Lavuğa bak birader. Ne yapacak abi? Cesedi ne yapacak? Ben onu merak ediyorum. Başka hiçbir şey merak etmiyorum. Cesedi ne yapacak? Abi fırlatacak galiba. Aa vallahi fırlat. Aa taşların oraya fırlattı. Taşların oraya fırlattı. Dereye fırlatamadı arkadaşlar. Taşların oraya fırlattı cesedi. Elinde bir ceset torbası var. Kim bilir adamı kaç parçaya böldü arkadaşlar. Kaç parçaya. Ne yapıyor? Sağa sola bakıyor. Bak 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 sağa sola bakıyor. Biri var mı diye. Sağa sola. Aa baltasını attı. Tenge tenge dansı yapmaya başladı. Tenge te tenge de tenge tenge de tenge de tenge dansı yapıyor. Abi eyvah eyvah. Oğlum cesedi fırlattı. Tenge tenge dansı yapıyor. Benim aha lan ne yapıyor? Kaçıyor. Lan oğlum dur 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 dur. Drone'u şey yapamadım. Kaçıyor. Nereye kaçıyor lan bu? Aa! Arkadaşlar cesedi fırlattı ve kaçıyor şu anda. Kaçıyor moruk. Harbi diyorum kaçıyor. Yukarı doğru kaçıyor. Benim acil acil. Abi ben ben hemen arabaya gidip buraya gitmem lazım. Arabaya gidip buraya gitmem lazım. Abi adam kaçıyor. Abicim adam ormanın içine girdi. Ben drone'u indiriyorum ve arabaya atlayıp hemen Tenge Tenge'nin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Tenge Tenge abi cesedi fırlattı ve kaçıyor. Şu anda ne yapayım? Önce polisi mi arasam? Yok. Polisi boş ver. Polisi boş ver. Önce ben gideceğim. Daha sonra polisi ararız arkadaşlar. Beklemede kalın. Arabaya atlayıp hemen Tenge Tenge'nin cesedi attığı yere gidiyorum. Bekleyin. Beklemede kalın. Arkadaşlar şu anda yola çıktım ve derenin oraya doğru gidiyorum. Abi bayağı bildiğiniz elindeki cesedi tenge tenge dereye doğru fırlattı. Bakalım. Yani abi çok sıkıntılı ya. Gerçekten çok sıkıntılı. Ben oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Oraya gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Şu anda hızlı kullanmam lazım arabayı. O yüzden kayıt alamıyorum. Gerçekten kaza yapacağım. Baksana dereye çarpacaktık az daha. Abicim bir saniye ben bir geçeyim. Durum sıkıntı abi. Acelemiz var, yetişmemiz lazım. Önümüze adamlar çıkıyor ya. Bunlar ne yapıyor oğlum burada? Neyse. Neyse abi ben kaydı durduruyorum. Beklemede kalın, orada görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an <laughs> dereye doğru gidiyorum. Oğlum harbiden harbiden ceset var. Harbiden derede ceset var. Oğlum derenin içine de atamamış, kenarda duruyor. Abi nereye gitti bu? Yukarı doğru bir yere gitmişti. Yukarı doğru gitti. Arkadaşlar ne yapacağız? Ben size bir şey diyeyim mi? Polisi arayacağım. Net polisi arayacağım. Komandoları falan arayacağım. Bu normal bir şey değil. Normal bir şey değil birader. Bak bunu burada daha önce defalarca kez yaşadık. Hala aynı şeyler oluyor. Normal bir şey değil. Bekleyin. Bekleyin ben. Ben yukarı gidiyorum. Arabayı alacağım, getireceğim. Burada da bir araba var. Benim arabanın da aynısı. Ne alaka oğlum? Neyse ben yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Arabayı alacağım, getireceğim arkadaşlar ve komandolara haber vereceğim.
Abi adam burada burada dereye ceset attı. Böyle bir şey olabilir mi? Ben komandoları arıyorum arkadaşlar. Komandoları çağırıyorum. Video çok uzun oldu. O yüzden ben videoyu burada durduruyorum. Bir sonraki videoda muhtemelen komandolar gelmiş olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çok sıkıntılı bak. Çok çok sıkıntılı şeyler oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda komandolar gelmiş olacak. Hoşça kalın arkadaşlar. Lan lan tenge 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 tenge.